Evet, bazı temizlik aletleri aldık. Hem sinekleri, o şeyleri temizledik. Temizlerken arkadan anında ikisi de kondu. Bizimki neşeli müzik dinlerken yüksek sesle. Fuat açsana müziği, ne güzel müzik çalıyordu be. Ne güzel müzik çalıyordu, açsana. Ne oldu? Bitirdin mi şeyi, taksi işini?
Yok, çıkacağım pazar günü tekrar çıkacağım.
Ha, dün, dün neden önümden geçtin aniden böyle? Şişeyle ne vardı o şişenin içinde?
Su su.
Bana göster. Su.
Su.
Evden su taşıyorsun dışarıya.
E, alıyorum ya eve. Dışarıdan almayayım dedim, evden alayım.
Ha.
Buraya geliyorum durağa.
Evden aldım.
Duraktan iki dakika geldim geçtim.
Ee, ben de korktum, şu kedi cat juggler şeyi var. Ee, kedi okabazları Met diyor. Met.
Yok yok, su su.
Met Kingpin diyor. Nasıl yönetiliyor bu insanlar belli.
Yani sana mahsus gösterdim ne götürüyorum gör diye.
Evet, belki şeydi yani.
Yok yok.
Göster, göstermene hiç gerek yoktu, her zaman buradan geçip hava atıyordu.
Ya Yusuf yeter artık da.
Heh, yeter artık değil mi?
Vallahi yeter ya.
Önümden geçeceksin aniden sırıtarak selam, bir şeyler beklenirdi, zaten geldi.
Ya ben seni seviyorum ya. Ben seni seviyorum vallahi bak.
Sen, ben seni seviyorum.
Yemin ediyorum hiç sana bir şey yaptığım var mı?
O narsisist şeylerini de izliyorum, o lafları ne demek.
Ya bırak Allah'ını seversen Yusuf ya.
Ne demek izliyorum.
Neyi seyrediyorsun, neyi yapıyorsun belli değil.
Ha.
Geç bunları ya.
Ne, neler yaptığını ben biliyorum. Beni kandıramazsın.
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Her şeyi biliyorum.
Zerre kadar bir şey bilmiyorsun.
Her şeyi biliyorum.
Ya gel bana ispatla.
Zerre kadarına biliyorum.
İşte gel bana ispatla.
Tamam mı? Hı.
Geleceğim sana. Göster bana.
Ispatla. Nasıl ispatlayacağım?
Hani diyorsun ya, videolar seyrediyorum.
Sen boka elini sürmüyorsun ya. Nasıl ispatlayacağım? Hı? Nasıl ispatlayabilirim? Videomda var galiba. Seri katil misin?
Diyorsun ya.
Olabilir.
Ya sana takılıyorum öyle ya.
O, o var. Takılıyordun değil mi bana?
Yusuf yapma gözünü seveyim.
Ehe. Bir tane daha geldi. Nereye kadar uzandığı belli.
Ne geldi?
Sonra video videolarımda dahası var.
Ya bunları da ben yapıyorum.
Oo, sen neler neler yapıyorsun, bu millet bir bilse.
Bunları da ben yapıyorum. O, o, bak Yusuf Allah aşkına şuraya bir gelsene, bir şey söyleyeyim.
Hı. Hayır hayır, duyuyorum.
Bak tamam oradan dinle.
Sen beni duyuyorsun, ben seni.
Oradan dinle.
Ha.
Benim bu kadar gücüm olsa senin canını okurum.
O.
Uyuz oluyorum çünkü bazen.
<laughs> Neden okumuyorsun? Söyleyeyim sana.
Çıldırtıyorsun beni.
Ne tehditlerde bulundun. Çünkü çoktan söyledim, başıma bir şey gelirse sorumlusu nerede belli.
O yüzden bir şey yapamıyorsun. Az ölüm tehditleri yemedik yani. Kafana sıkarım, bacağından asarım, bıçaklarım, bıçakla saldırmalar.
Sen yaptın kafana sıkarım falan, ben hiçbir şey demedim sana ya. Ya bırak bunları. Hiç öyle bir şey söylemedim.
Ha, bırak bunları değil mi? Bırak bunları.
Kamerayı bana tut, beni çeksin.
Şu yeni o siyah köpekli, kızıl saçlının kardeşi mi ne? O da o da başladı.
Tanımıyorum hiçbirini.
Sen tanımıyorsun.
Tanıyorsam şerefsizim.
Sen tanımıyorsun.
Tanımıyorum hiçbirini.
Eski zamanlar ayda bir haftada bir toplanıyoruz bir lokalde beraber. Olayı şimdi sen değil, buraya gönderdiğin oraya sıçmak için Rottweiler'li dedi.
Ben miydim? Sen Yusuf yapma ya.
Ve benden benden yalvarıyordu.
Gözünü seveyim.
Bu yurt dışına nasıl kaçabilirim diye yal o soruyordu bana.
Kim?
Şimdi yok oldu. Karısıyla beraber.
Hiçbirini tanımıyorum.
Karısı mı ne?
Hiçbirini tanımıyorum.
<laughs> Çok komik be.
Vallahi tanımıyorum.
Çok komik. Sen sabaha yine kediyi gönder, tıkırtı duyunca secdeye vardığımda. Tamam mı?
Ya vallahi çok
Vallahi değil mi? Vallahi değil mi?